Değerli seyirciler, bugün sizlere hepimizin ismini duymuş olduğu Anadolu Evliyası'nın meşhurlarından Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinden bahsedeceğiz. Mübarek soyu baba tarafından Hazreti Ebu Bekir'e, anne tarafından ise İbrahim bin Ethem Hazretlerine ulaşır. bin iki yüz yedi senesinde Horasan'ın Belh şehrinde doğmuş, bin iki yüz yetmiş üçte altmış altı yaşındayken Konya'da vefat etmiş olup mübarek kabri Konya'dadır. Selçuklu Sultanı Rükneddin bir gün Mevlana Hazretlerine beş kese dolusu altın göndermişti sevgili seyirciler. Hazreti Mevlana o altınları alıp bir talebesine verdi ve evladım bunları götür dışarıdaki şu çamurların içine saç da gel buyurdu. Talebe o beş kese dolusu altını alıp dışarı çıktı. Dergahın ilerisinde çamurlu bir yer vardı. O altınları adeta tohum eker gibi o çamurların içine saçıverdi. Bunu gören halk saçılan o altınlara sahip olmak için hemen oraya üşüştüler ve o çamurların içine girerek altınları aramaya başladılar. Ancak bir iki altın alabilmek için her birinin üstleri, başları, hatta suratları çamurdan tanınmaz hale geldi. Mevlana Hazretleri o esnada dergahın önünde oturmuş, talebelerine o insanların hallerini göstererek, işte bakınız, o altınlar dünya ehli kimselerin üstünü başını kirlettiği gibi ahiret ehli olanların da kalplerini öyle kirletip karartır. Dünya hırsı insanı günahlara sevk edip ibadetlerden alıkoyar buyurdu. Peşinden de bu sözlerimi yanlış anlamayınız. Ben size dünya için çalışmayın demek istemiyorum. Dünya için çalışın. Fakat dünya malının sevgisini kalbinize koymayın diyorum. Zira hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya, yarın ölecekmiş gibi ahirete çalışmak lazım geldiğini herkes bilir. Dünyada Allahu Teala emrettiği için çalışmalı, kazanmalı ve hayırlı yerlere sarf etmelidir. Çünkü İslamiyet insanlara faydalı olmayı emreder. Helalinden kazanıp onu insanların dünya ve ahiret saadetleri için harcamak lazımdır. Müslüman için asıl sermaye mal, mülk ve para sahibi olmak değil, ilim, ihlas ve güzel ahlak sahibi olmaktır buyurdu. Bütün İslam alimlerinin ve Allah adamlarının sevmeyenleri ve düşmanları olduğu gibi Hazreti Mevlana'nın da muhalifleri vardı sevgili seyirciler.
İşte bu muhalif kimselerden biri de üstelik ilim erbabı olan bir kişiydi. Bu zat bir gün büyük bir ilim meclisi tertip edip oraya birçok din alimiyle birlikte kasıtlı olarak Hazreti Mevlana'yı da davet etti, çağırdı. Niyeti onu üzmekti. Kendi kendine bugün bu mecliste Mevlana ne söylerse ben hep karşı gelip ters cevaplar vereceğim. Böylece onu zor duruma düşüreceğim diye niyet etti. Hatta bu düşüncesini oradaki din adamlarına da söyledi. Lakin onlar bunu doğru bulmayıp sakın öyle bir şey yapma. Yoksa o değil, asıl sen üzülür, sen zor duruma düşersin. Bizden söylemesi dediler. Ancak o bir defa nefsine uymuş olduğu için bu fikrinden vazgeçmedi. Nihayet davetler gelip yerlerine oturdular. Mevlana Hazretlerini bekliyorlardı ki o esnada o da gelip içeri girdi ve hemen kendisini çekemeyen o alime dönerek ben La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyorum. Haydi buna karşı çıkıyorsan çık. Ters cevap verebiliyorsan ver bakalım buyurdu. O alim mahcubiyet içinde yaptığına pişman olup Hazreti Mevlana'nın elini öptü ve onun en sadık talebelerinden birisi oldu. Mevlana Hazretleri bir günde oğlu Sultan Veled'e nasihat ederek ey oğlum, eğer cennete girmek istiyorsan kendinle değil başkalarıyla iyi geçin. Başkalarına değil kendine kız. Herkesi iyi, kendini kusurlu gör. Kibirli değil tevazu sahibi ol. Zira alçak gönüllü olmak asıl sultanlıktır buyurdu. Bir günde talebelerine karşı evlatlarım, başkalarından bir şey isteyen bizim talebemiz değildir. Ona dünyada ve ahirette şefaat etmeyiz. Biz bizi sevenlere almayı değil, daima vermeyi ve herkese ikramda, ihsanda bulunmayı, herkese karşı tevazu ile davranmayı, tatlı sözlü, güler yüzlü olmayı tavsiye ediyoruz. El açıp istemek bizim yolumuzda yoktur buyurdu. Mevlana Hazretleri bir günde yine talebelerine nasihat ederek, ey bizi sevenler! Peygamberimizin ve eshabının yolu olan Ehli sünnet vel cemaat yolundan ayrılmayınız. Allahu Teala'nın beğendiği şeyleri yapıp yasak ettiklerinden sakınınız.
Yediğiniz, içtiğiniz ve giydiğiniz şeyler helalinden olsun. Her işinizi Peygamber Efendimizin hal ve hareketlerine uydurunuz. Herkes bir, herkes bir sanata sahip olmalı ve İslamiyet'i iyi öğrenip İslam'a göre yaşamalıdır. Talebelerimden hususen bunu istiyorum. Bizim yolumuzda olanlara kıyamette şefaat eder, yüzlerinin ak olmasına çalışırız. Ancak yolumuzdan ayrılanlar kıyamet günü bizi göremeyeceklerdir buyurdu. Bir kimse Mevlana Hazretlerine fakirlikten şikayet etmişti sevgili seyirciler. Hazreti Mevlana o kimseyi yukarıdan aşağı şöyle bir süzdükten sonra, ey kişi, görüyorum ki uzuvların sağlam ve sıhhattesin. Şimdi senin bir gözünü çıkarıp onun yerine sana bin altın verseler razı olur musun diye sordu. O kimse hayır razı olmam deyince Mevlana Hazretleri ona, ey kardeşim, madem razı olmazsın o halde niçin fakirlikten şikayet ediyorsun? Bak sana bin altından daha kıymetli bir gözün, bunun yanında daha nice vücut azan, uzuvların, organların var. Hepsi de maşallah sağlam ve çalışır halde. Bütün bunları sana bedava ihsan eden Allahu Teala'ya şükretmek varken niçin halinden şikayet ediyorsun? Buyurdu. Mevlana Hazretleri vefatından az önce talebelerini topladı. Onlara şefkat nazarlarıyla bir süre baktıktan sonra, evlatlarım, ben vefat ettikten sonra sakın hatırınıza artık biz bundan sonra perişan oluruz diye bir düşünce gelmesin. Herhangi bir sıkıntıya düştüğünüzde hemen beni hatırlayın. Allah'ın izni ve onun kudretiyle anında yetişir, yine size maddi ve manevi yardımlarda bulunurum. Karada ve denizde olsanız da Allah'ın izniyle imdadınıza yetişirim. Şimdi sözlerimi iyi dinleyin. Size bazı tavsiyelerde bulunacağım. Her zaman ve her yerde Allah'tan korkup günahlardan sakınınız. Az yiyip, az uyuyup, az konuşunuz. Boş vakitlerinizi İslamiyet'i öğrenmek ve öğretmekle ve namaz kılmakla değerlendiriniz. Cahillerle oturup kalkmayınız. Onları kendinize muhatap etmeyip hep iyi insanlarla beraber olunuz. Ya hayır konuşunuz yahut susunuz. Biliniz ki insanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır buyurdu.
Nasihatlerine devam ederek, ey beni sevenler, üzerime yapacağınız tür, yapacağınız türbenin kubbesi yüksek olup çok uzaklardan bile görünsün. Ta ki türbemi görenler doğru bir itikat ile beni Allahu Teala'ya vesile ederek, yani beni araya koyarak dua eder, benim hatırım için Allah'tan rahmet ve mağfiret isterlerse, bu dualarının kabul olması için ben de kabrimden Rabbimize yalvarırım. Böylece duaları kabul olup muratlarına kavuşur, bizim vesilemizle Allah-u Teala'nın rahmet ve mağfiretine mazhar olurlar buyurdu. Mevlana Hazretleri, bizim yolumuzda keder ve ümitsizlik yoktur der ve bir şiirinde gel, gel, her kim olursan yine gel. Allah'a şirk koşanlardan, mecusilerden, puta tapanlardan olsan da gel. Bizim dergahımız ümitsizlik kapısı değildir. Tövbeni yüz defa bozmuş olsan bile yine gel buyurdu. Görülüyor ki o, herkesin küfürden ve günahlardan vazgeçerek hak yola gelmesini arzu etmektedir. Allahu Teala bizleri de bu büyük velinin şefaatine kavuştursun sevgili seyirciler.